Bu vesileyle ben hemen şunu söylemek istiyorum. Türkiye'de ne yapmalı? Ne yapmalıyı söylemiyorlar dedim. Şimdi ben sıralıyorum. Aklınızda kalması için de çok basit söyleyeceğim. Devletin ve milletin Kemalist ve laik diktatörlüğün engellerinden kurtulması gerekiyor. Tarihimizle barışmamızın önünde, coğrafyamızla barışmamızın önünde, dinimizle barışmamızın önünde altı ok engeli var. Bu engeller kaldırılmadıkça bu millet içte devletiyle bütünleşemez. Dışarıda Boşnak kardeşleriyle, Arnavut kardeşleriyle, Arap kardeşleriyle bütünleşemez. Bütünleşemeyince, birleşemeyince de kuvvetli olamaz, haritada yerini alamaz. Peki bu engeller nelerdir? Bu engeller Halk Partisi'nin altı okudur. Açıkça söylüyorum. Bir, yapılacak iş Türkiye'de. İlk iş, önce değişimin önündeki engelleri kaldırmak. Engelleri kaldıramadığınız zaman değişim meydana gelemiyor. Devletle millet bütünleşemiyor. Devletle millet kardeş coğrafyalarla bütünleşemiyor, birleşemiyor. Bunun için Halk Partisi'nin altı oku hala bugün 12 Eylül darbecilerinin yaptığı anayasada Atatürk ilke ve inkılapları adı altında yer almış. Dikkat edin, engele bakın. Altı ok demiyor ona. Atatürk ilke ve inkılapları diyor. Peki Atatürk dedikleri adam Halk Partisi Genel Başkanı Mustafa Kemal değil mi? Onun devrimleri altı ok değil mi? Altı ok. Diyor ki anayasa, bu altı ok değiştirilemez. Değiştirilmesi teklif dahi edilemez diyor. E diyor ki bu anayasa, isterse diyor 100 tane parti olsun. Bütün partiler CHP Genel Başkanı Mustafa Kemal'in altı okuna bağlı kalacağına yemin etmeye mecburdur. Düşünebiliyor musunuz Türkiye'yi? İsterse 100 tane parti olsun. Bu memlekette Halk Partisi Genel Başkanı Mustafa Kemal'in altı okuna bağlı kalacağına yemin etmeyen imam olamıyor. Memur olamıyor, subay olamıyor, milletvekili olamıyor. Ve bunlara karşı çıkmak devletin temel ilkelerine karşı çıkmak sayılıyor. Gördünüz mü? Altı ok devletin temel ilkesi ya. Tek partiden geliyor. Bunlara karşı çıkmak devlete karşı çıkmak sayılıyor. Peki anayasada değiştirilemez diyor. Değiştirilmesi teklif edilemez diyor. Devletin bütün kurumları da meclisin üstüne kurulmuş. Anayasa Mahkemesi, Danıştay, Sayıştay, Yargıtay, YÖK, Diyanet, DGM, TRT. Bunların tamamı Milli Güvenlik Kurulu'na bağlı. Meclise bağlı değil, hükümete bağlı değil. Meclis ve hükümet ta aşağıda bir yerde zavallım.
Yani meclis hiçbir şey değil. Bütün devlet kurumları, YÖK mesela, üniversiteler, hepsi Milli Güvenlik Kurulu'na bağlı. Hakimiyet milletindir diyorlar. Meclisin içinden çıkan bir siyasi iktidar bir vilayete mal müdürü tayin edemiyor. Olur mu diyeceksiniz? Bir vilayete mal müdürü tayin edilebilmesi için, Milli Eğitim Müdürü tayin edilebilmesi için üçlü kararname gerekiyor. Ne demek üçlü kararname? Bakan imzalayacak, başbakan imzalayacak, cumhurbaşkanı imzalayacak. Cumhurbaşkanı da önüne gelene imza etmiyor ya. Bir yerlerden istihbarat raporu gelecek, ona göre imzalayacak. Yani milli iradenin gücü, meclisin gücü, hükümetin gücü yukarıya sormadan mal müdürü tayin etmeye yetmiyor. Öyleyse değerli arkadaşlarım, Türkiye'de yapılması gereken şey Türkiye'yi meclisten idare edilir hale getirmektir. İlk iş. Ama meclis var diyeceksiniz. Canım, Hitler'in de meclisi vardı. Stalin'in de meclisi vardı. Mussolini'nin de meclisi vardı. O meclisin içinden çıkmış hükümetleri de vardı. Önemli olan meclisin nerede olduğu, devletin tepesinde mi altında mı? Öyleyse ilk yapılacak iş Türkiye'de bir, Anayasa Mahkemesi, Danıştay, Sayıştay, Yargıtay, YÖK, DGM, Diyanet, TRT ve Milli Güvenlik Kurulu gibi meclisin ve hükümetin üstündeki bütün devlet kurumlarını meclisin altına indirmek. Bir, bu olmadığı sürece hiçbir iktidardan hiçbir şey beklemeyin. Çünkü iktidar muktedir değil. Meclis idare etmiyor, meclis üstü kurumlar idare ediyor. Yani mecliste başörtüsüyle ilgili kanun çıkıyor, YÖK uygulamıyor. Niye? YÖK meclise bağlı değildi onun için. Yukarıya bağlı. Adamın minneti yok zaten. İki, bunlar meclisin altına indirilmeli, başkanlık sistemine geçilmeli. Ondan sonra da değişimin önündeki iki engel kaldırılmalı. Bir tanesi laiklik denilen engel. İlla kanundan çıksın demiyorum. Milletin zihninden çıktı mı yeter. Nasıl? Anayasada şapka kanunu da var ama millet kafasının dışından kaldırmış şapka devrimini atmış. Kafasının içinden de laiklik devrimini attı mı yeterli.
Bu da konuşmakla olur. Laiklik ve özellikle söylüyorum ırkçılık anlamına gelen Atatürk milliyetçiliği engeli. Ateizm anlamına gelen özellikle. Bakın ben şunu da söyleyeyim. Değerli arkadaşlarım, milletini sevmek suç değil. Milletini sevmek günah değil. Milletine hizmet etmek, kültürüne hizmet etmek, dinine hizmet etmek, dünyasına hizmet etmek suç değil. Bilakis dinimizin gereğidir bu. Yani Türk kendi kültürüne, diline, tarihine, kendi akrabasına, kendi hısımına elbette hizmet eder. Elbette bunları sever. Ama Arap'ın da bunu yapmaya hakkı vardır. Boşnak'ın da Arnavut'un da bunu yapmaya hakkı vardır. Yani kendim için istediğimi diğer kardeşlerim için de istemek durumundayım. Bu anlamda söylüyorum. Devlet Osmanlı gibi davranmalı. İnsanlar milliyetçilik yapmalı ama devlet yapmamalı. Devlet Müslümanım elhamdülillah anlayışında vatandaşları birleştirmeli. İki şey. Bu iki engel kalkar da tarihle, coğrafyayla ve İslam'la barışacak politikalar uygulanırsa Allah'ın izniyle Türkiye 2000'li yıllara Osmanlı olarak çıkar. Hem de bakın ülkemizde kan akıyor. Bölgemizde kan akıyor. Ülkemizin ve bölgemizin semalarında şimşekler çakıyor, gök gürülüyor, kara bulutlar dolaşıyor ama korkmayın. Bunun arkasından rahmet gelecek inşallah. Nitekim ben bu akan kanlara bakıyorum da bunların ölüm kanları değil, doğum kanları olduğunu görüyorum. Kanın fazla olması doğacak olan şeyin çok büyük olmasındandır. Çünkü inşallah Osmanlı doğacaktır bütün bunların sonucunda. Bunun için ne lazım? Peki bu nasıl olur? Bunun için Türkiye'de şunun yapılması lazım. Bunu bir siyasi hareket yapacak bunu silahla yapmayacağımıza göre. Yani silahla devrimle yapmayacağımıza göre milletle yapacağız. Türkiye'de 70 yıldan beri Halk Partisi diktatörlüğüne karşı, altı oka karşı değişimin sembolü olan hareketler var. Bunlar ordu içinde Kazım Karabekir hareketidir. Ben açıkça bunları da bazı konferanslarımda söylüyorum. Kazım Karabekir, ordu içinde, orduyu da dışlamadan, o zihniyet de var orduda. Kazım Karabekir, Şeyh Said, Said-i Nursi, Menderes, Özal, Refah ve Büyük Birlik Partisi ile bunlar Bunlar ve bunların sempati alanı içinde olanlar bir partide birleşebilirse, niçin birleşecek? Demin söylediğim meclis üstü kurumları meclisin altına indirmek, tarihiyle, coğrafyayla, İslam'la barışacak hale getirmek devleti. Bu basit hedefler için. Küçük hedefler için, büyük hedefler için değil. Şu saydığım imajlar, bunların açıkça söylüyorum, İslam'ı bilme ve yaşama oranları farklıdır. Talepleri farklıdır ama hepsinin müşterek noktası Mustafa Kemal diktatörlüğüne, Halk Partisi diktatörlüğüne karşıdırlar. 70 yıllık mücadele sürecinde bu kesin. Hepsinin ortak noktası bu Kemalist laik diktatörlüğün değişiminden yana olmalarıdır. Ve yine müşterek noktaları İslam'ı farklı anlıyorlar, şeriatı farklı anlıyorlar ama tarihle, coğrafyayla, İslam'la barışmak ve barıştırmak konusunda müttefikler. Eğer bu saydığım millet muhalefetinin sembolleri önümüzdeki seçimlerde bir partinin vitrininde birleşebilme kabiliyetini, liyakatini, becerisini, fedakarlığını gösterebilirlerse Allah'ın izniyle böyle bir iktidar sadece iktidar olmayacaktır. Aynı zamanda bilinçli bir millet desteğiyle muktedir olacağı için şu meclis üstü Halk Partisi kurum ve ilkelerini indirecektir aşağıya. Bu engelden bu millet kurtulursa korkmayın. Bu millet Müslümandır. Bu milleti zorla gavurlaştırmak istediler. Zorla komünistleştirmek, zorla kapitalistleştirmek istediler. Bütün bunlara rağmen elhamdülillah bir yere geldi bu millet. Dolayısıyla bu milletin önündeki engelleri kaldırdınız mı, bu millet Washington'a, Moskova'ya gitmez, Kabe'ye gider. Çünkü bu toprak bunu üretiyor. Önündeki engelleri kaldırmaktır bütün mesele. Bu engeller kaldırılırsa Allah'ın izniyle Türkiye 2000'li yıllara Osmanlı olarak girer. Şimdi tabii burada şunu da söyleyeyim. Ben bir Refah Partisi milletvekiliyim. Buna rağmen bunları söylüyorum. Tek başımıza iktidara gelmiş olsak dahi diyorum, daha sonra yapılacak olan şeylerin büyüklüğünü düşünerek, karşımızdaki güçleri düşünerek, iç ve dış engelleri düşünerek, şöyle bir birlikle birlikte iktidar olunursa, o zaman muktedir de olmak mümkün. Bu değişimin önünde hiç kimse duramayacaktır. Bizim ordumuz da kesinlikle bize karşı kullanılamayacaktır. Bu vesileyle beni sabırla dinlediğiniz için hepinize canı gönülden teşekkür ediyorum.